Şimdi sizin en sevdiğiniz bölüme geldim. Siz kendi kendinize neler yapabilirsiniz? Bu tamamlanmamış işleri nasıl tamamlayabilirsiniz? Hiç kendinizi sebepsiz yere yorgun, sinirli ve hüzünlü hissederken bulduğunuz oldu mu? Ya da bir olay karşısında verdiğiniz tepkinin olayın büyüklüğünden orantısız olduğunu fark ettiniz mi? Mesela küçük bir eleştiriye aşırı öfkelenmek gibi. Sanki bir yerlerde görünmez bir dosya açık kalmış ve bu dosya sürekli enerjini tüketiyormuş gibi. İşte Gestalt terapi yaklaşımında biz buna tamamlanmamış işler diyoruz. Merhaba YouTube ailem. Bugün Gestalt terapinin ana konularından tamamlanmamış işleri konuşuyor olacağız. Tamamlanmamış işler geçmişte yaşadığınız ancak duygusal olarak kapatmadığımız döngülerdir. Söylenmemiş bir söz, ifade edilmemiş bir öfke, yarım kalmış bir yas süreci. Hepsi bilinç dışınızda kapanmamış bir Gestalt olarak varlığını sürdürür. Gestalt ekolüne göre bu durum sadece geçmişten kalan bir hatıra değil, tamamlanmamış işler senin geçmişte karşılanmamış ihtiyaçlarının şimdi kendini ifade etme çabasıdır. Ve ne yazık ki bu çaba senin şu anki yaşam kalitenin, ilişkilerini ve enerjini sürekli sabote eder. Bugün bu açık dosyaların sizi nasıl yorgun düşürdüğü, neden onları fark etmemiz gerektiğini ve en önemlisi Gestalt terapi tekniklerini kullanarak bu işleri kendi kendimize nasıl tamamlayabileceğimizi konuşacağız. Çünkü bu dosyaları kapattığınızda gerçek enerji bütünlüğünüze de kavuşacaksınız. Gestalt yaklaşımının temelinde orgazmik kendini düzenleme dediğimiz bir varsayım yatar. Bu organizmanın, yani senin doğası gereği kendi ihtiyaçlarını karşılama ve dengeye ulaştırma eğilimine sahip olduğu anlamına gelir. Bedenin bunu sürekli yapar. Acıktığında yemek yersin, yorulduğunda uyursun. Bu bir döngünün açılması yani ihtiyaç ve kapanması yani doyum demektir. Peki psikolojik ve duygusal ihtiyaçlarımızda bu döngü ne zaman bozulur? İhtiyaç fark edilmezse, toplum veya aile sana üzgün olmamalısın dediğinde üzüntü ihtiyacını bastırırsın. İhtiyaç bastırılırsa kendine öfke kötü bir duygudur dediğinde öfkeyi yutarsın. Çevresel koşullar nedeniyle doyurulmazsa, bir yakınının erken ölümü nedeniyle yasını tam yaşayamazsan bu durumlarda karşılanmamış ihtiyaç veya ifade edilmemiş duygu o döngüyü kapatmaz. Ve kapanmamış döngü senin şimdiki deneyimini bozmaya devam eder. Bir gestalt olarak kalır. Yani bir bütün olarak kalır. Peki tamamlanmamış işler dediğimiz ne? Bunu biraz daha ayrıntılı konuşalım. Tamamlanmamış işler sadece geçmişteki bir olayın anısı değil. Onlar o geçmiş olayla bağlantılı ancak şimdi de aktif ifade edilmemiş duygulardır. Bastırılmış öfke, geçmişte birine bağırmadığın için şimdi alakasız bir kişiye veya duruma aniden parlaman.
İfade edilmeyen üzüntü, yas, tamamlanmamış bir yas nedeniyle sürekli bir melankoli ve yorgunluk hissi. Söylenmemiş sözler, birini affedemediğin veya teşekkür edemediğin için o kişinin enerji alanını sürekli yanında taşıman. Gestalt bu kapanmamış döngülerin içsel enerjimizi sürekli olarak geçmişe çektiğini söyler. Sen fiziksel olarak şimdidesin ama duygusal enerjin geçmişte kalmış, bir kavgada veya bir hayal kırıklığında takılı kalmıştır. Tamamlanmamış işler neden bu kadar yorucu ve yıpratıcıdır? Çünkü onlar senin enerji sızıntılarındır. Gestalt'a göre enerji organizmanın en büyük kaynağıdır. Bir ihtiyaç açıldığında, örneğin öfke, organizma bu ihtiyacı karşılamak için bir enerji toplar. Eğer bu öfke ifade edilmezse toplanan o enerji deşarj olmaz. Deşarj olmayan enerji zihinde sıkışır ve bedende gerilim yaratır. Bu sıkışma kronik gerginlik, baş ağrısı, sindirim sorunları ve sürekli yorgunluk olarak kendini gösterebilir. Bu durum organizmanın bir nevi intikamıdır. Bir ihtiyaç fark edilmediğinde organizma bu ihtiyacı fark ettirmek için bedensel semptomlar ve psikolojik rahatsızlıklar yaratır. Beynin bir kısmı sürekli geçmişteki o çatışmayı tamamlamaya çalışırken sen şimdiki ana odaklanamazsın. Bu yüzden dikkat dağınıklığı, unutkanlık ve anksiyete yaşayabilirsin. Perls'e göre birey ihtiyacını fark edip doyurabildiğinde psikolojik olarak bütünlük haline ulaşır. Ancak ihtiyaç bastırıldığında o artık senin bir parçandır ve bütünlüğünü bozar. Örneğin bastırılmış öfke sadece bir duygu değil, senin kabul edilmeyi bekleyen bir parçandır. Gestalt terapi bu nedenle duyguyu analiz etmek yerine onu şimdi ve burada deneyimlemeye odaklanır. Çünkü kapanmamış döngüyü kapatmanın tek yolu enerjinin sıkıştığı o anda o duyguyu yaşanıp serbest bırakılmasıdır. Gestalt terapinin tamamlanmamış işlere çalışma amacı basittir. O yarım kalmış döngüleri bilinç alanına getirerek danışanın o duyguyu şimdi de tamamlamasını sağlamaktır. Sizlerin en çok sorduğu soru, tamamda nasıl yapılır? İlk adım farkındalık. Terapist ilk olarak danışanın şimdi ve burada ne hissettiğine odaklanır. Şu an ne hissediyorsun? Vücudunda nerede gerginlik var? Bu sorular danışanın zihninden çıkıp bedenindeki sıkışmış enerjiye odaklanmasını sağlar. İkinci adım diyalog yönelimli müdahaleler. Boş sandalye tekniği. Bu Gestalt terapide çok önemlidir. Tamamlanmamış işlerin en ünlü tekniğidir. Danışan söyleyemediği sözleri, affedemediği kişiyi veya kendisinin bir parçasını karşısındaki boş sandalyeye oturtur ve onunla konuşur.
Amaç duyguyu soyut alandan çıkarıp somut bir diyalog içine sokarak o bastırılmış öfkeyi, üzüntüyü veya sevgiyi nihayet ifade etmek ve boşaltmak. Üçüncü adım bedensel temas. Terapist danışanın fark ettiği bedensel semptomlarla yumruğunu sıkma olabilir, sıkılan çene olabilir, titreyen bacak olur. Bunlarla çalışır. Örneğin danışan geçmişten bahsederken yumruğunu sıkıyorsa terapist şu an yumruğun ne söylediğine odaklan der. Danışan yumruğu aracılığıyla bastırılmış öfkeyi hissettiğinde o öfke duygusal olarak tamamlanmaya başlar. Bu süreçte danışan geçmişte donup kalmış duyguyu şimdiki zamanda güvenli bir şekilde deneyimleyerek deşarj eder. Ağlamak, bağırmak, vurmak, kaçmak. O gün yapamadığı şeyi terapinin güvenli sınırları içinde yaparak duygusal döngüyü kapatır. Bilinçli olarak onu affettim demek yetmez, organizmanın da affettiğini hissetmesi gerekir. Bu ancak duygusal deşarj ile mümkündür. Şimdi sizin en sevdiğiniz bölüme geldim. Siz kendi kendinize neler yapabilirsiniz? Bu tamamlanmamış işleri nasıl tamamlayabilirsiniz? Gestalt'a göre tamamlanmamış işler sadece geçmişte kalan duygusal yükler değil, aynı zamanda senin tamamlanmayı, görülmeyi, ihtiyaçlarını karşılamayı bekleyen parçalarındır. Bu parçaları görünür kıldığında birey yeni bir bütünlüğe ulaşır. Senin kendi kendini iyileştirme yolculuğunda bu dosyaları kapatman için atabileceğin adımlar şunlardır. Çalışmamızın adı açık dosyaları kapama. En ağır yükü tanımla. Şu an sürekli yorgunluk, sinirlilik veya mutsuzluk yaratan en belirgin duygusal yükün ne olduğunu fark et. Bu yarım kalmış bir ilişki mi? Bir ebeveynine söyleyemediğin bir şey mi? Kendine duyduğun bir pişmanlık mı? Sıkışan duyguyu belirle. Bu yükün arkasında temel bastırılmış duygu ne? Öfke mi, üzüntü mü, suçluluk mu, hayal kırıklığı mı? Bedenini dinle. O yükü düşündüğünde vücudunun hangi bölgesinde gerginlik, sıkışma, ağrı veya sıcaklık hissediyorsun? Çene, mide, omuzlar, hangisi ise. Bununla diyalog kur. Boş sandalye tekniği. Eğer o duygunun kaynağı olan kişi veya kendinin bir parçası olabilir, şu an karşındaki boş sandalyeye otursaydı ona tam olarak ne söylerdin? Söylenmesi gereken sözleri o sandalye boşken bile yüksek sesle ifade et. Yargılama, filtreleme yapmadan duygunu tanımla, deşarj et. Eğer söyleyeceklerin seni ağlatıyorsa ağla, seni öfkelendiriyorsa güvenli bir şekilde o öfkeni, enerjini deşarj et. Örneğin yastığa vurabilirsin, bağırabilirsin. Amacın o sıkışan enerjinin bedenden atılmasıdır. Bu döngüyü tamamladığında o konu artık zihninde sürekli dönen bir enerji olmaktan çıkar. Enerji serbest kalır ve şimdi ve burada yapman gereken şeye odaklanmaya başlarsın.
Unutma, Gestalt'a göre terapi geçmişi analiz etmek değil, geçmişi şimdi de tamamlamaktır. Yorgunluğunun ve kaygının bir nedeni de budur. Enerjin geçmişte takılı kaldı. Bugün o takılı kalan enerjiyi serbest bırakmayı öğrendin. Kendi kendini iyileştirme yolculuğunda en büyük düşmanın geçmişin değil, geçmişi şimdi de yaşatmaya devam etme alışkanlığıdır. Bundan sonraki adımın en basit ve en hafif tamamlanmamış işle başlayıp o döngüyü kapatmak olabilir. Bu enerjini geri kazanmanın en dürüst yoludur. Yorumlarda şu an kapatmaya hazır olduğun en küçük duygusal dosya ne sorusuna cevap vererek bu farkındalığı pekiştirebilirsin. Psikolojik dengeni sağlaman dileğiyle kendine iyi bak.